Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Bir dönek, bir çapar, bir, iki, üç, dört, beş tane de dolapçı. Aslan kardeşimiz de oraya geldi Celal'ların yanında. Ha, bir dolapçımız da burada var. O ne? Kaçak. Şşt. Aa, kaçak. Şşt. Kaçak, kaçak. Aa, kaçağa bak. Kaçak, kaçak. Değil, içeride benimki. Aa, çok güzel bir şey. Kaçak gitti. Bu arada benim dönüş kuşları da saniyesinde yapıştı yukarı. Şuraya bak. Adama kaçak var diyoruz. Yok ya. Kaçak olmayan kuşa kaçağı kaçırdın diyor. Kaçak kuşa kuş göstermiyor. Bu nedir ya? Bu arada bizim dolapçılar pervanelere başladı. Hadi bakalım. Hayırlı işler. Gökyüzü Allah pamuğu. Celal Bey de son anda kuş kaldırınca Arap bir tarafa gidiyor. Dönek kafamın üstünde. Dolapçılar öyle. Biraz turlasınlar. Dönüşler güzel. Hadi bakalım. Hani neredesiniz? Bir de ekrandan görelim bakalım. Çok yukarıdasınız. Ay maşallah. Kırmızı güzel. Oo, pervane pervane. Hop, oraya indirdi. <laughs> Onu yapma işte. Kırmızıyı da indiriyor oraya. Yapma. Kırmızıyı da indirdin oraya be. Benim iki tane kuş oraya indirdi. Diğer kuşlarımızı çekelim bakalım buraya. Baba geliyor baba. Yardıra yardıra geliyor. En son yakaladığım kaçak nerede ona bakıyorum şu an. O kayıplarda. Tepeden bir tane daha. Uçapar. Evet. Martı geldi görüntüye. Derken Bursa sinek de geziyor. En son yakaladığım kuş firarda. Bir tane eksiğim var şu an. Dur bakalım. Şunları şöyle bir alalım. Nerede? Bir tane eksiğim var hala. Onu Celal mı indirdi acaba ya? Aa, eksiğim var dediğim buradaymış.
O çoktan gelmiş ya. Benim hangi kuş indi oraya ya? O karambolde benim iki tane kuş indi diye biliyorum. İkisi de geri gelmiş. Toplu kaldırınca böyle oluyor. Neyse, Celal'ın sözünü dinleyelim. Aa, Bursam da geldi. Havada kuşum kalmadı. Kaçağı da es geçti. Ortalama bir dört beş gündür daha çıkmadıydım çatıya. Bu aralar çıkamıyorum. Şöyle çıkıp da fazla da takılamıyorum zaten. Ayak hala sar, sargıda. Bir on dört gün daha kalacak. Ya da on üç gün daha kalacak. Fazla yormamam lazım, yıpratmamam lazım. Bu arada neredesin bakayım? Kızım gel. O değil. Heh. Şu çam kanat. Yeni kanadını açtıklarımdan bir tane çam kanadım vardı. Ha, buradaymış. Burada bir çam kanat. İki çam kanat görmem lazım benim. Evet. Şurada. Yeni kanadını yeni açtım burada. Bunun gagası beyaz. Bendeki olanın siyahlığı vardı. Onu da oradan ayırt ediyoruz. Pervaneler ne yapıyorsunuz? Bu arada bizim Fikret'e borcumuz da çoğalıyor. Bir tane de karabaş yakalamış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, videonun bir tanesini ekleme yaptım zaten şu döneğe yakaladığını. Ben de ne hikmetse sete kadar indiriyorum, çatıya kadar indiriyorum, yakalayamıyorum. Bizim birader Mardin'de dönek yakalamada iyice uzmanlaştı, ustalaştı. Hatta hiç kuş göstermeden, kımıldamadan bile dolapçı yakaladığı oluyor. Ben de ona şaşıyorum. Ben yardırıyorum ama o hiç uğraşmadan direkt. Bir dakika ya. Dönek kaç tane bizde oldu ya? Üç mü? Ha, üç tane dönek var. Üç tane, iki tane mi yakaladı bu? Vay arkadaş. Evet, bir. Şu karagalaca bir dönek. Bu bizim kendi döneğimiz. Bir tane de burada var. Allah Allah. Lan bu döneklere ne oluyor böyle? Çoğaldıkça çoğalıyorlar. Siz nasıl çoğalıyorsunuz böyle?
Şöyle hepsini şu tarafa bir alayım. Kümeste sadece bir tane tok kaldı. Onu da aşağıdan çıkarttım yukarıya. O yüzden tok. Şöyle bir kartal yapayım bakayım hangileri kalkacak. Hay maşallah. Evet. Yakaladığımız didim dolapçı bu ama çok kısa da kaldı. Hadi bakalım. Yeni kanadını açtık. Direkt hedef. Güzel. Güzel güzel. Daha güzel olacak. Daha güzel olacak. Ben bir de bunlarla ayırmaya uğraşabilsem, ayırıp da tek tek atmış olsam ya da çift çift daha güzel olacak ama onunla uğraşamıyorum. Aslan kardeşimizi de gel de dedim, dön, yukarı çık oraya dedim. Dönüş izle dedim. Bayağı bir izlettik sayılır herhalde. Bir sorayım bakayım, hoşuna gitmese bir daha kaldırırım. Şimdilik mola arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Celal Bey benim dönüşleri kıskandı. Kuşları kaldırdı. Bir dönüş yaptıracağım falan diyor o da. Şu an uğraşıyor bakalım. Hangimiz daha başarılı olacağız. Hadi. Nerede? Bizimkiler tek, tam kafamız üstünde. Pırıltı versene.
Ne de vereyim lan?
Bak bak. Celal'a saracak yeni yakaladığımız.
Ne de vereyim toz?
Aa, al şuradan.
Ne?
Aç aç. Dur. Kuşu gene kaçırdım. Hoppa. Bizimkiler indi. Bu ne lan? Fal baskı. O da mı havadaydı be?
Dört tane kaçak vereyim.
Ne?
Dört tane, sekiz tane kaçak.
Sekiz kaçak. Hay maşallah. Gezgin onlar. Posta. Böyle olmayacak ya.
Neydi herhalde?
He?
Sefer yapan postalar vardı.
Aynen. İnşallah yakalamışımdır dön şey dönüşleri. İkisi aynı anda çok güzel kapattı.
Celal çorba yaptı ya. Yapmasaydı iyiydi. Sözde kuşları indirmek için kuş gösterecekti. Hepsini kaldırdı. Ahmet gelince bozdu sistemi. Bak. Hadi biz de bozalım. O kaldırırsa biz kaldıramayız.
Bırak kaldırma ne diyor?
Niye?
Niye niye?
Karışma gibi olur işte, ne güzel. Çorba yapalım ya.
Yap abi yap.
Niye?
Bilmiyorum ben bence karışık karışık olacak.
Niye? Tutuş değiliz, bir şey değiliz. <laughs> Çakal. Şu an başka var mı? Hey! Bu karabaşın kanadını tam bantlamamışsın. Kaçtı, gene yakaladım.
Tamam tamam kökünden ben daha nereden bakacağım?
Yo, uçarak gitti karşıya. Gökyüzü nasıl oldu şimdi? Çarşı pazar karıştı. Bizim bir küme burada. Toplu uçuyor. Dönüşler bir anda kendini kaldırdı yukarıya. Hadi hadi.
Efendim.
Hay maşallah. Hop gel bakalım güzellik. Dönen dönene. Hadi. Çaparımız dönüyor mu ona bakalım bir de.
Aşağıdalar aş, aşağıdalar aşağıdalar. Annemler yanındalar o yüzden.
Çapar dönmedi.
Telefon orada çekmiyor işte.
Çapar da buradan geldi.
Burası dairede çekmiyor. Arkada da çekmiyor o yüzden.
Evet güzel. Çorbamızı da yaptık, karışmayı da.
Hayır bir şey yok. Annemler geldiği için işte eşyalarla falan uğraşıyorsun.
Gökyüzünün şenlik olsun canım, Allah Allah. Bir şey olmaz.
Telefonla uğraşıyorlar.
Hadi bakalım.
Haberin yok mu geldiklerine? Geldi geldi geldi. Babam, babam gece geldi, annem de sabah geldi. Geldiler.
Havada bakalım bizim kuş kalmış mı? Şöyle birkaç şey yapalım. Kalmamış gibi görünüyor. Evet. Havada bizim kuş kalmamış.
Bak ne olmuş çıkardı sen ya?
He.
Niye?
Hepsini çıkardım işte.
Video
Bu nasıl bir kuşçuluk ya? Kaldır işte. Vur partalı, vur. Böyle bir şey yok ya. Bunlar çıldırmış olmalı. Dönenler <laughs> Celal Bey de kaldırdı hepsini. Bugün böyle. Ana ne ara geldiniz? Arkamı dönmemi bekliyorsunuz herhalde. Acemi kuşlarıma bakayım. Yok. Eksik yok gibi.
Bir tane eksiğim var. O da Mardin. Peş peşe kaldırdığım için rüzgarın tokadını yedi, gene aşağıya attı kendini. Böyle olmaz. Bir daha kaldır. Kaldır kaldır. Hadi. Kaldır kaldır. Ana bu arada ben kendi kuşuma bakmadım, yeni kuşuma. Nerede diye. Hop gitti attı. Tamam. Onu sağlama aldık. Ya, ya bakalım bir. Cemalako, cıpbarako. Ay maşallah. Neredesiniz? Hadi. Dönüşler saniyesinde iniyor ya. Ha, bir tane baba kalmış. Dur ona odaklanalım bakalım. Yakalayalım. Hadi. Neredesin? Yok. Çok yükseğe gitti. Hı hı. Çorba yaptık kuşları gene ya. Gel hadi gel. Oo, Baskal'ın bir tanesi daha sinekten geliyor. Bizim çam kanat nereye attı? Geldi mi yoksa? Bakayım. En acemi kuşum çam kanat olması lazım. İyi. İkisi de burada. O zaman sıkıntı ne? Evet. Bol Kepçe Et Lokantası'na hoş geldiniz. Güzel uçumlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Bakın böyle. Neyse arkadaşlar. Celal Bey çekti beni. Ama ben çektiğimi hatırlamıyorum. Aşağıdan ıspartaları çıkardık. Bu şöyle bir Mardin'imiz. Kadir kardeşimizden aldıydık hediye. Onu çıkardık. Bu benim kendi yavrumdu zaten.
Bir de böyle dumanlı. Hop düşme düşme düşme. Onu da terasımıza kazandırdık. Bayağı bir toparladılar. Artık bunların da kanat açmaları gerekiyor. Buradaki diğer hemcinslerinden ne yapacağını öğrenmesi gerekiyor. Ben çağırdığım zaman gelecek. Tamam mı? Aferin. Biraz kanat sesi de biz de duyalım ya. Hep kanat sesi duymaya sağa sola gitmeyelim. Bunlar da kümesimize, çatımıza hayırlı olsunlar. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bugünkü çekimimiz de böyle oldu. Bol karışmalı, bol uçumlu bir çekim yaptık. Umarım beğenirsiniz. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Heh.
Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi dolabınız etle dolsun. <laughs> Kapınızın önünde araba olsun.
Telefonunuz kontür. İnterneti unutmuyorsun. Kontür diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh. İnterneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.